Arkadaşlar bugün sizinle birlikte bugün yılbaşı günü otuz bir Aralık. Yarın yazın pazar, pazartesi okullar tatil. O yüzden yılbaşı için bir tane video çekelim dedik. Arkadaşlar bu videomuzda arkadaşlar resim yapacağız. Yılbaşı için resim yapacağız arkadaşlar. Şimdi böyle bir boya, boyama setimiz var. on iki pastel boya. Şimdi arkadaşlar bir çok güzel bir tane video çekelim. Video. Ay vi, video çekeceğim. Hemen hazırlıyorum. İlk önce mavi alalım. Bakalım, bakalım mı? Ben ma mavi alırım. Bakalım. Sırada da sarı. Yorumlara yazın güzel mi oldu? O üzerinden kaç veriyorsunuz? Resmi yapalım. Sarı rengimiz. Sırada da kahverengi. Heh, şimdi kırmızı alıyoruz. Arkadaşlar. Sırada da morla turuncu arıyoruz. Arkadaşlar. İçinde açalım. Yapalım. İlk şeyle işimiz bitti. Arkadaşlar. Şunu koyalım şöyle. İki rengimizi. Arkadaşlar şimdi evimizin çatısını yapmak için hangi rengi yapalım? Yorumlara yazın. Turuncu mu? Kahverengi mi? Hadi kararları verin. Turuncu diyenler beğen atsın. Kahverengi diyenler abone olsun. Hadi hadi hadi. Kahverengi abone oldurur hepsi. Tamam, turuncu koyalım. Evde zaten şey. Hoppa.
Arkadaşlar resmimiz bitmiştir. Şu resme bakın, yılbaşı ile ilgili tam üç buçuk saniyede bitirdik. Buçuk saniyede bitirdik bunu. Üç buçuk, üç çeyrekte bitirdik. Bence çok güzel. Bay bay. Güzel olanlar like atsın. Beğenmeyenler abone olsun. Hadi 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 hadi. hadi.